Merhaba arkadaşlar. Asel Hanım, ne yapıyorsun?
Ayı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Asel'le birlikte ne yapacağız? Renkleri öğreneceğiz.
Ne?
Evet. Asel Hanım size hazırlık yaptı. Bugün renkleri öğreneceğiz. Soru cevap yapalım Asel, tamam mı?
Ne?
Evet. Siyah.
Ya.
Siyah hangi renk? Bize de göster. Aferin sana. Anne tarafa koyacaksın. Diğer tarafa koy. Yaptıklarını diğer tarafa koy babacığım. Evet. Sarı.
Sıda.
Aferin. Mor.
Mo.
Mor. Mor nerede? Mor. Bize de göster. Evet. Yeşil.
İşi.
Yeşil nerede?
İşi.
Evet. Aferin sana. Evet, geliyor. Turuncu.
Çocuğu.
Bize de göster. Evet. Bu sefer zor soracağım sana. Turkuaz.
Kuta.
Bize de göster bakalım turkuazı. Evet. Aferin sana. Yine zor soracağım sana Asel. Lila.
Ya.
Lila. Bize de göster bakalım. Aferin sana. Peki beyaz.
Beyaz.
Beyaz. Göster bakalım. Evet, doğru. Pembe. Asel'in en çok sevdiği renk pembe. Evet. Kırmızı.
Kedi de en çok eser.
Kırmızıyı seviyor musun? Mavi.
Vay vay çok sev.
Hani bize göstermedin ki maviyi.
<laughs>
Bize de göster. Evet.
Vay çok sev.
Peki kahverengi.
Karşı yere çok sev.
Kahverengi de seviyorsun. O zaman sen bütün renkleri seviyorsun. <laughs> Gri.
İngilizce.
Gri de seviyor. Son olarak lacivert.
Ya cezesi.
Evet. Asel, şimdi ne yapalım biliyor musun? Şimdi de kareler, dikdörtgen, üçgen, prizma, onları da yapalım mı sırayla? Onları da gösterelim. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de ne yapacağız Asel? Geometrik şekilleri bulacağız. Bu sefer zor olacak senin için. Başlayalım mı? Dikdörtgen.
Ya ya.
Dikdörtgen nerede? Bize de göster. Evet, bunu bildin. Aferin. Peki altıgen.
Arkada.
Altıgen.
Arkada. Arkada.
Bulabilecek misin?
He?
<laughs> Bulabilecek misin?
Arkada.
Altıgen nerede?
Arkada.
Düşün bakalım. Nerede? Evet. Altıgen nerede? Evet. Bekliyoruz. Evet, aferin. Bildin. Tebrikler. Alkışlıyorum seni. Aferin. Peki bu sefer basit olsun. Yıldız.
Evet.
Yıldız, evet. Bize de göster yıldızı. Evet. Şimdi biraz zor olacak yine Asel. Beşgen.
Başta.
Beşgen nerede, bul bakalım. Beşgen nerede? Hayır. Hayır, beşgen mi o?
Evet, <laughs> beşgen. Göster bakalım beşgeni.
Bak.
Evet, beş kenarı var. Aferin sana. Şimdi geliyor. Şimdi biliyorsun aslında. Üçgen.
İşte.
Üçgen. Hayır. Evet, üç kenarı var. Aferin. Şimdi geliyor. <laughs> Asel, bulabilecek misin? Huni.
Ne?
Hayır, silindir. Huni nerede? Bakalım. Evet. Göster bakalım. Bakalım. Şapkaya benziyor. Evet, aferin. Şimdi basit olsun. Daire.
Daire.
Daire nerede?
Hayır. Şimdi biz o kadar burada yer koydu sonra bak kazada.
Aferin. Evet. Okulda daire oyunu oynadınız ve kazandın. Aferin sana. Peki şimdi geliyor Asel. Bu da basit olacak. Kare.
Kare.
Evet. Şimdi zor geliyor. Artık zaten zor kaldı. Elips.
Gibi.
Elips nerede? Elips hayır, o değil. Evet, o elips. Yumurtaya benziyor.
Kimse.
Evet. Oval bir şekli var. Şimdi geliyor. Bunu bilebilirsin. Küre. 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 Hayır. Çembere benziyor. Evet. Yuvarlak.
Valla.
Evet. Şimdi küp.
Tüp.
Dur bekle, ben vereyim babacığım. Al bakalım. Göster bize küpü. Evet, aferin. Şimdi iki tane kaldı. Piramit.
Polye.
Göster bakalım. O da üçgene benziyor. Evet, piramit. Silindir. Aferin. Şimdilik bu kadar. Tamam mı Asel? Arkadaşlara kocaman bir bay bay yapalım.